Merhaba arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere 4 tane Town Center'ı, 3 tanesini indirmiştik. Dördüncüsünün nerede olduğunu nasıl bulacaksınız gibi böyle bir esprili bir yaklaşımla. Evet, bunu şöyle bir devriye görevi verelim. Şurada bir devriye geçsinler. Biz de bu arada
J.
çalışmayan adamlarımızı bulup biraz taş alalım.
Bantelwon.
Evet, burayı da kendi topraklarımıza katmıştık diye biliyorum, hatırlıyorum.
Aksak, Aksak.
Tamam, bu oraya bir gitsin. Şimdi burayı temizliyorlar artık. Az sayıda. Biz de artık ordumuzu yeni topraklarımıza doğru ileriye çıkaralım.
Bantelwon. Ok. Ku.
Evet. Evet, yeniden.
Aksak, Aksak.
Bu arada dünkü yorumlar için herkese çok teşekkür ediyorum. Thanks for the comments.
Aksak.
Böylece açılmadık yerimiz kalmayacak. Haritada her yeri görüyor ve kontrol edebiliyor hale geleceğiz. Gerçi onları iyice şu bölgeye sıkıştırdık gördüğünüz üzere. Ha işte dördüncüsü de burada. O zaman biz ordumuzu buraya doğru sürmeliyiz. Peki ha, bunun şeyi bu.
O zaman ordumuzu biz geri getirelim. Şuradaki birliğimizi de biz şuraya geri getirelim. Ve artık şuradaki birliğimizi de şuraya geri getirelim.
Ik ho. Bantelwong. Hek ho.
Evet. Bir de şurada bizim bunları da büyük büyük saldırı için artık ordumuzu hazırlamamız gerekiyor.
Bantelwong.
Evet. Başka da bir yerde hatırladığım kadarıyla ordumuz yoktu. Evet. O şey geliyor. Artık büyük saldırıdayız arkadaşlar. We are preparing for the big attack, final attack. And after that I'm sure we will have the victorious.
J.
Orada bakalım başka. Şuraya da bir
Aksak. Aksak.
evet, şeyin çoğu burada. Şundan çok rahatsız oluyorum. Ona değmeden orduyu şey tarafına nasıl geçirebiliriz? Çok dolaştırmamız gerekecek. Peki. Diyecek bir şey yok.
Umantse.
Şununla başlayalım.
Bantelwo.
Evet, bir saldırı konumundayız.
Tomato. Ik ho. Ku. Bantelwong. Ik ho. Bantelwong.
Evet, büyük işbirliği var. Big Cooperation with the Aliens. Ancak Remler daha yeni ulaşabildi. Evet, artık saldıracak güçleri kalmadı arkadaşlar. Az kaldı dediğim üzere. We are the victorious. Süratle o tarafa doğru gidiyoruz. Finale doğru gidiyoruz.
We have destroyed all of Tlaxcala's town centers. Now they will surely surrender.
Now that we are rid of the Tlaxcala, let us rid ourselves of these Aztec taskmasters as well.
Okey. Yeni bir görevimiz ortaya çıktı.
Agreed.
Onlar da çekildiler artık. Oo, evet. Eski ortaklarımız, dostlarımızla ilgili onları yenmemiz gerektiği ortaya çıktı. Defeat, o zaman ordumuzu yeniden toparlamamız gerekecek. Onların içinde çok şeyler tutmuştuk ve onları hiç kontrol altına almamıştık. Yeniden bir yapılanmamız gerekebilir. Biz bütün herkesi toplayalım, bir sakinleşelim. Yeni stratejimizi belirleyelim. Ondan sonra yapacaklarımıza bir karar verelim. Çünkü sanıyorum her yerden saldırı alacağız şimdi.
Evet. Ordumuzu geri çekmiştik. Epeyce bir durmamız ve evet, peş peşe saldırı sesleri alıyoruz. Çok normal. Çok normal. Çok çok normal. Şimdi de buradan alıyoruz bir saldırı sesi. Evet, dediğim üzere bir durmamız, durum değerlendirmemiz ve ardından yeniden oyunumuzu, stratejimizi kurmamız gerekecek. Bütün kaynaklarımızı yavaş yavaş kesiyorlar ama Allah'tan reliklerin tamamı bizde. Altınlar bizde. Gördüğünüz gibi ticaret ayaklarımızı durduruyorlar. Evet. Saldıralım buradan. Onları yenmemiz. Evet, hiç savunma böyle bir şey beklemediğimiz için müttefiklerimizden. Burada town center'larımızdan bir tanesi şey altında. Biz o zaman şu
Batne. Aksak.
köylülerimizi garantiye almaya çalışalım. Çünkü o köylülerimiz bir kısmı
Ikho. Ku.
şuraya çağıralım.
Ok.
Biz yeniden şeyi kurarız, merak etmeyin. Bunlar, bu kalemizin yeri iyi olmuş. Kaç, 82'ye kadar da indirdiler bizi. Artık diyecek bir şey yok. Tekrar söylüyorum. Ordumuzu toparlayacağız. İyi bir ordumuz var. İyi ve kuvvetli bir ordumuz var. Hepsini aynı yerde toparlayacağız. Şurayı da görelim arkadaşlar.
Aksak.
Şurayı da görelim ve ardından şeyi bitirelim.
Sanıyorum yeniden bir... Evet, oyun yeni başlıyor diye düşünüyorum. Buna değecek kadar, yapacak kadar malzememiz var. Hiçbir yerlere saldırmayalım. Belki de her şeyi yeniden kurmamız gerekecek. Diyorum ya, sürekli saldırı alıyoruz çünkü. Sürekli her yerden saldırı alıyoruz. Allah'tan şuraya bir kalelerimizi kurmuşuz. Neyse. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.